Bir üre çözeltisi hazırlayacağım. Suyu koyacağım. Şimdi bunu karıştırıyorum karıştırıcıda. Yumurtanın beyazını bunun içerisine atacağım. Bu işlem bir yarım saat kadar sürüyor. Bunu gerçekleştirdik. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı sallanışından da belli zaten ve bu hale geliyor yarım saat içerisinde. Şimdi arkadaşlar yumurtanın sarısıyla bir deney yapacağım. İki tane su dolu kabım var. Potasyum hidroksit döküyorum bir tanesinin içine. Karıştırıyorum. Şimdi yumurtanın sarısını önce şöyle normal suyun içerisine döküyorum. Potasyum hidroksit çözeltisi içine atıyorum. Bakalım ne olacak. Burada çöktü. Bir şeye dönüştü arkadaşlar. Yumurtanın sarısı adeta pişti. Burada ne durumda? Bakın burada normal suyun içerisinde. Deneyin detaylı versiyonuna Basfi ile Deneysel Bilim YouTube kanalından ulaşabilirsiniz.